Dediğimiz gibi çıkarma işlemi böyleydi. Yani şöyle çocuklar, zaten biliyorsunuz. iki eksi iki. Yani bu çıkarma işlemi, bir şeyden bir şey çıkartıyorsunuz. Etti sıfır değil mi? Bu şekilde. Şimdi konumuz ise çocuklar toplama işlemi. Evet, yanlış duymadınız. Artık toplama işlemine geçiyoruz. Toplama işlemi nasıl mı? Şöyle. yirmi dört artı bir. dörtten sonra kaç gelir? beş. Yani dörtten bir tane şey yapıyorsun. dördün üzerine bir şey yapıyorsun. Bir tane sayıyorsun. beş oluyor. Yani cevap, ay kalemim düştü. Cevap yirmi beş çocuklar. İşte bu bu kadar kolay tabii. Peki sayılar nasıl oluşuyor? Onu ileride öğreneceğiz zaten. Çok az zamanımız kaldı ama bir bakalım neler yapabiliriz ve dın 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 dın. Evet, zil çaldı. Evet çocuklar, haydi yerlerinize. Şimdi toplama işlemine devam ediyoruz. Yani beş artı beş. Cevabını bilmiyorsun. Öyle bir gibi değil. Ne yapacaksın? Parmağınla sayacaksın. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. beşin üzerine beş tane saydım ve on ettim. Demek ki cevap onmuş değil mi? Bu arada sadece dinliyorsunuz ama ben size kitapları da vereceğim birazdan ve işleyeceğiz. İşte bunları falan yaparken hep biz bunları kullanıyoruz. Peki sayılar nasıl oluşuyor? Bunu çok az göstereceğim. Bunlarla kafanız karışmasın. Zaten bunları ileride öğreneceğiz. Şu an öğrenmemize gerek yok ama ben size bir kısa geçeyim. Kısa bir anlatım yapayım. Çocuklar, beş sayısı kaç birlikten? beş. Bakın hani biz beş onluk deriz ya, beş onluk. beş onluk yani elli demektir. Çünkü onluk. Hani elli beş dersiniz ya. elli beşte kaç birlik kaç onluk var? beş onluk ve beş birlik. Yani beş birlik ve elli onluk diye düşünün. Sadece bunu gösterdim size. Şu anda bununla ilgili kafanız karışmasın. Diğer derste ise çıkabilirsiniz. Dın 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 dın.
Ben geldim çocuklar. Dersimiz resim. Bunda resim çizeceğiz. Şimdi çocuklar resim olarak bugün bir tavşan çizeceğiz. Yanlış duymadınız, evet. Bir tavşan çizeceğiz. İlk önce böyle kafasını, ayaklarını, kafasını, vücudunu, ayaklarını yapıyoruz. Sonra gözlerini ekliyoruz. İki gözünü. Ondan sonra ağzını ve burnunu ekliyoruz. Sonra da kulaklarını ekliyoruz. Sonra böyle şey yapıyoruz. Böyle. Ve tada bunu çiziyorsunuz. Süreniz kırk dakika, süreniz başladı. Çizin bakalım, bekliyorum.